Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video arkası biraz level kastım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Sesi kapadım çünkü arkada çok ses geliyordu arkadaşlar. Biraz açarım sonra. Bayağı güçlendik arkadaşlar. Bu geldi mesela. Bunları aldım. Şu kadar level olduk. Biraz güçlendirdik ya. Şu mesela benim bin beş yüz vuruyor, az vuruyor ya. Bunların canı yüz iki. Bu bin beş yüz vuruyor, az vuruyor. Arkadaşlar boss geliyor. Boss'u tekte almak he. Boss yok o. Boss'u kestik arkadaşlar. Biraz ses açayım. Müziği ya. Müzik gerekmiyor arkadaşlar. Hadi oynayalım. Bu en çok vuran şeylerim bunlar. Devlerim. Devler bayağı şey ya. Arkadaşlar artık kale güçlendirmek için fiyat bayağı arttı. O yüzden tek oyunda kalemi güçlendiremiyoruz. Çok pahalı. Arkadaşlar yüz beş, üç yüz yirmi beş havaya kadar yaparım. Şuradan okçularımızı geliştirelim arkadaşlar. Hemen şöyle. Artık bu barutlu şeyler geliyor. İskeletler. Ama onlar şu çizgiyi geçemiyorlar yani. O kadar güçlüyüz. Şuradan şey gelmiş arkadaşlar. Basalım arkadaşlar. Arkadaşlar abone olup da like atar mısınız? Abone olmazsanız dünya patlar.
Like at. Like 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 at. Hemen like at. Like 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 at. Süper like at. Abone abone ol. Abone abone. Like like at. Like like. Hemen abone ol. Abone abone abone. Like like like. Hemen ya. Hemen şunları geliştirelim arkadaşlar. Oyuna girelim arkadaşlar. Artık manamız çok fazla olduğu için istediğimiz her şeye basabiliriz. Ha, sandık. Bir elmas verdi. Güzel. Bir elmas, bir elmas. Artık maçlar daha uzun arkadaşlar. Çünkü büyük level. Evet arkadaşlar, şunları patlatalım. Evet, evet. Boss gelmiş arkadaşlar. Patlatalım. Artık okçuları geliştirmeyeceğim. Bunu geliştireceğim. Okçuların sayısı kadar kulemi geliştireceğim. Öyle daha iyi olur. Kule böyle tahtadan gözüküyor ama taş duvar gibi sağlam. Ya oyuna güncelleme geldi arkadaşlar ya. Oyuna güncelleme gelsin diyenler parmak sallasın.
Bir kazandık yine. Her zaman kazanıyoruz neredeyse. iki yüz bin para yapıp bir şey deneyeceğim. Şöyle bir de oklarımızı yapalım. Şu alan neredeyse işe yarıyor ama güçsüz biraz. iki yüz bin paramız olmuş. Şimdi size bir şey göstereceğim. Hadi bakayım. Şunu yapalım arkadaşlar, göstereceğim. Buradan Town Door'una geçiyoruz. Buradan ana iki yüz elli istiyormuş arkadaşlar. iki yüz elli parayı hemen iki saniyede yapayım. iki yüz elli para oldu. Ha. Buradan bunu yapabiliriz. Niye? Niye olmuyor? bir, iki, üç, dört, beş. Neden olmuyor hacı? Ben anlamadım hocam. Benim beş tane şeyim var ki. Bakayım. Var on sekiz tane hatta. Hacı bozuk bu ya. Gidip de bunu yapayım bari. Bu daha iyi. Ha, bu zaten sömürüyor parayı. Alamıyormuşuz, boş ver. Evet arkadaşlar. Kat atlama şeyini yaptım. on, on kat daha şey. on elmasa. Artık sandıklardan bonus bonus gelmiyor. Elmas geliyor. Elmas iyi yani. Bu şeyleri güçlendirebiliyoruz. Kalemizin şeyleri. Hadi bakalım. Bosslara gelmesine az kalmış. Geldiler. Bu nasıl boss lan? Küçük. Yendik arkadaşlar. Eskiden yenemiyordum. Şimdi tek atabiliyorum yani. Öyle. Yendik. Güzel.
Bu ne? Ha, parayla bu. Bir tane de dragon keselim. Bakalım ne gelecek dragondan. Şuraya vurmamız lazım arkadaşlar, orada sandık var. Değnek verdi. Bende bir milyon tane değnek falan var ya. Çok var yani. üç yüz otuz sekize mi geçtik ne oldu? Evet. Şöyle. Birisi el bombası atıyor ya. Kim o? He, bu atıyor doğru. El bombasına benziyor. Evet arkadaşlar, video sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.